Bu herif de kim? Adı Diyr Deer, Deer. Kendisi Gmod Feren'in ve Antalya'nın seferi. Ve asıl önemlisi ona biat etmek zorundasın. Yoksa ölürsün. Aslanlarım. <laughs> bu yola bulduk böyle geldik. Ama bu yola... <laughs> bu soruna geldiğimizden beri hırsızlar ülkümüz, hakkımız yeniyor. Yenmiyor mu? <laughs> Yenmiyor. Yenmiyor. Evet, yeniyor. Peki bu sanrı adaleti kim sağlayacak? Bu sanrı adaleti kim sağlayacak? Evet, Türk'ün gücü. Başka yere. Evet. Tek millet Of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man. Maybe be treated like a punk You know that son, you better watch how you're talking and where you're walking. Are you and your homie? Might they and I really hate the trip, but I gotta look they cope, I see myself in the pistol smoke. Oh, I'm the kind of cheater the little homies wanna be like on my knees in the night Saying prayers in the street light. Been Situation, I can't live a normal life. I was raised by the street, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and the gleam in my eye. I'm a low out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, that thing ain't nothing but a heartbeat. Of Ana manetsi, ana manetsi ve saman. Sen restede mi, seni cyclists der gibi. Evet mi? Ya peki, yanlış seyder burada bir şey diyor. Ana masal evet. İtalyan mafya. Ayosofya bizim olacaktır demiş. Ben de bunun üzerine vereceğim cevap olarak Ayosofya tekrar ibadete açılıyor.